İki kişi geldi buraya.
Nereden?
Dört kişi geldi.
Prison'da mısınız?
Evet.
Evet.
Tepe aşağı neredeler?
Ee, senin girdiğin hangarlardalar.
Tamam kanka, ben yukarıdayım, bekleyin.
Sen ne vurdun?
Baydım birini, çekmek üzereydim hatta. Geldi benim leşim.
Birini ben... Tamam. Ben çekmiş olabilirim. Yoksa ikisini de öldürdük mü?
Leşin var mıydı senin?
Aa ölmemiş. Biri yaşıyor.
Nerede kanka?
Dur ben gideyim, bekle. Bekle bekle, ben önden.
Dur dur dur. Gitme.
Aha burada burada burada, gel gel gel.
Gitme demiştim sana.
Ferhat burada da adam var.
Baygın.
Abidin iyi misin?
Yanımda adam var.
Bekle kanka. <coughs> Ya. Kral.
Kuşları vereyim al git. on sekiz tane var, ne kadar yapıyor bilmiyorum sizde. Aha.
Allah!
Bot.
Abidin. Bot değil, bot değil.
Düşman görüldü.
Alırsın.
Var mı daha?
Yok, botlar bizi vuruyor. Bot değil.
Vuruyorum müsaadenizle.
Vur lan vur.
Vur vur.
Benim üç x'in sprey hassasiyeti değişmiş ya.
Abidin buna da sekiz x var lan.
Buggy geldi. Araba geldi. Bir tane daha geliyor.
Vurdun mu sen birini?
Birini vurdum. Biri de benim önümde. Onu da aldım. Bir de buggy geldi.
Ben de yakın. Yakınım sana ya.
İşaret atsana bir.
Bunları bitirmeyelim.
Arkadaşı geldi, kaldıracak.
Hangisi be?
Hepsi öldü. E, vallahi on leş var bende. Daha da kırk dört kişi var. Allah, holoyu unutmuşum.
Ee, bende de yok.
Aa, önümüzde buggy gidiyor Ferhat.
Enemies ahead.
Ha nerede?
Sol.
Sol.
Yok lan, devam. Sağ ha. Tam böyle. Oy, kill çaldım. Kanka bir yöndeki eve yaklaşayım mı?
Beraber yaklaşalım kanka.
Geleyim.
Aa, oraya biri uçtu.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Kanka alırsınız.
Adam bakıyorum.
Ben gidiyorum. Uçtu bak alana gidiyor. Çatıda da biri var. Çatıda da biri var. Bomba salla, bomba salla.
Aynen kanka.
Aşağı indi, balkona indi, balkonda, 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 balkonda. Balkonda da biri var.
Aşağı atladı. Süpersin ya.
İçeri girdi. Ne anne?
Cam basmam lazım.
Ne?
Gelemiyorum.
Keşke ben gelseydim ya.
Beni birimizi kurtar, ben kurtar. Gittim, bittim.
Ben ben öldüm. Ben ölmek üzereyim. Tam iki. Devam et kanka.
Yapma be, yapma be.
Tamam tamam sorun değil. Sen şey yap, çağırırsın olmazsa sen adamları bir bitir.
Yok ben.
Öbür de orada. Helal be.
Bitir. Ya sen ne yapıyorsun ya? on yedi leş.
Bu hamlığını gideriyor. Hamlığını gideriyor. <laughs> Seni şimdi şikayet edeceğim. Diyeceğim ki bu şey terbiyesiz.
Ana burada kaldırma yeri varmış kanka.
Hile.
Aa, aynen.
<laughs>
Hemen şu evin orada.
Gördüm gördüm. Kanka burada hala adamlar vardır ama yine de deneyeceğim ya.
Thanks.
Ana ne güzel kaldırdın lan. Kaç geri kaç.
Kanka. Aha, araba geldi.
Deme. Geri çık.
Ben ben lootuma gidiyorum kanka.
Kanka gitme, şuraya araba geldi.
Ben
Enemies ahead.
Şaka yapıyorsun ya.
Yani oraya bir yere motor geldi. Önümde şurada kanka. Görebiliyor musun oradan?
Enemies ahead.
Göremiyorum. Bir saniye. Bir daha göster.
Dur bir bomba deneyim, bekle.
Ha. Kanka önündeki oraya girdi. Bak ben balkonda vurursun.
Headshot ama şey. Vurdunuz mu?
Evet.
Öldü mü?
Vurdum kanka.
E, süpersin kanka.
Ha.
E, kaskı, kaskı üçmüş.
Ya sen ilk sen vurursun sonra ne ikincisine ben vurdum.
Kaskı üçmüş. Çok iyi yapmışsın.
Ben de alana gidiyorum.
Son dört takım olabilir.
dört kişi.
Şurada buggy durmuş.
Sanki şey gibi.
Şu evler dolu mu ki ya birader?
Ha adam burada. İçeride adam.
İki kişi, iki kişi var yukarıda.
Oha.
Benim koşma butonum gitti ya.
Atladı mı lan?
Biri atladı, biri duruyor.
Aldı mı birini?
Birini aldım.
Bak.
Alıyorum, bekle.
Arkamdan girdim.
Aldım.
Tamam süper.
Aha, A V M'yi buldum kanka.
Hah, geldi bu.
Çok moralim bozdu.
Ben sıfır.
Aha.
Üf, biri, biri bana sıktı.
Evin çatısında mı? Şurada.
Enemies ahead!
Orada mı lan?
Oradan sıktı da. Evin içinden gibi sıkmadı. Çatıdan muhtemelen. Aa yo, açıkta. Oy! Oğlum. Ya vallahi eller yanıyor ya.
Enemies ahead!
Oynadım.
Ben de oynadım. Önümde kanka burada.
Aha.
Altında. Ee, vurmayacağım.
Aa! Düşmedi lan kanka.
He.
Hayret. Çok vurdum.
E, düşürdü ya.
Son adamla mı?
He.
Kanka ben öldü diye bıraktım adamı. O yüzden düştü. Ben hani böyle ölünce bir durur ya oyun.
Evet.
Öyle oldu ama ölmemiş adam. Videodan izlersin. <laughs>